İstanbul Bağcılar'daki bir camide imamla tartışan bir kişi camiye ikinci kez gitti ama bu kez elinde ok ve yay vardı. İnanmayacaksınız ama o kişi tartıştığı imamı okla vurdu. Saldırganı mahalleli yakaladı.
Elinde ok vardı. Ee, biz de dedik adama galiba ava gidiyorsunuz. Ondan sonra şuradan bir bağırma sesi geldi.
Tartıştığı imamı okla vurdu. Çevredekiler tarafından böyle yakalandı.
Ya imamı vurmuş lan, hocayı vurmuş bu adam. Okla vurdu orada ya. Okla vurdu.
Bağcılar Necattin Camii'nde iddiaya göre bir şüpheli camide şortla namaz kılan kişiye müdahale etmediği gerekçesiyle imamla tartıştı. Şüpheli tartışma sonrası camiden çıktı ama akıl almaz bir planı vardı. Elinde okla ikinci kez geldi.
Adam bu da önümüzden doğru geçti, elinde ok vardı. Ee, biz de dedik adama galiba ava gidiyorsunuz. Şöyle döndü bize bak böyle ters ters.
Namaz sonrası dışarı çıkan imamın yanına gitti ve tartıştığı imama okla saldırdı.
Buradan bir bağırma sesi geldi. Koşarak baktık ki hocanın ok burasına saplanmış.
Olayı görenler hemen koşup saldırganı yaka paça yakaladılar.
Abi vurma! Camiyi karıştırdı, hocayı vurdu lan. Hocayı vurdu, hocayı.
Kalabalık öfkeli, saldırgansa hem suçlu hem güçlüydü.
Lan niye vurduğunu söylesene. Ya adam sahip çıkıyor camiye. Ya bırak adam şortla baksana namaz kılıyor camide. Çıkartmıyor adamı camiden.
Bölgeye ekiplerin sevk edilmesiyle saldırgan gözaltına alınırken imam da hastaneye kaldırıldı. Omzundaki ok ameliyatla çıkarıldı. Hayati tehlikesi yok. İnceleme sürüyor.